Sen hayırdır? Niye illa bugün bu araçla işe gitmek istedin? Merak ettim. E ne var canım bir kere de istemişim. Aa. Sağ olsun Yavercim bir gün bizi bıraksın lüks aracıyla okula ne var? Aksıncı bırak. Bıraksın ben bir şey demiyorum. Mükemmel seçim. İstersen tavanı açayım Açılıyor mu tavan? Açılıyor sunroof. Ne bileyim ben anlamam ki. Sen istiyor musun açmamı? Arada açalım Esin. Ya sen onu bunu bırak. Azıcık şu arabanın bir ağırlığına bürün bakayım şöyle bir. Vay Vay ya ver. Yengene duydun. Yengenin içinde bir tane hanım varmış da arabası eksikmiş. He duydum ağam duydum. Ama yakışıyor yengem ağa. Eyvallah ya ver. o düğmeye bassana be birer menengi çiçek. Keyifle. Me burada menengiç yapabiliyor musun siz? Canı çekti değil mi? Evet. Siz içelim. Ama yok maalesef yok. Yani her şey yapıyor kartalım. Menengiçi ben yapıyorum. Sadia sen bu şakalarına böyle birkaç sene falan ara mı versen acaba? Çünkü sürekli temizlik yapmak zorunda kalacaksınız ikiniz de. Bak o işte bir çifte standart var. Siz yapınca okey, biz yapınca olmuyor. Neden? Ben eve ehliyet almaya gidince tamam. Sen bir şey yapınca olmuyor. Nasıl oluyor bu işler? Kanun, kanun. Kanuna kanun. boynumuz kıldan ince. Onu mu diyoruz biz? Seninki kanun filan değil. Seninki, ne kanunu seninki? Medeni kanun mu? Yok ağam. Aşkın kanunu, aşkın. Efendim, yaver? haber? Aşkın kanunu. Çek sağa çek, çek. Prostat odum çek. Benzinliğe çek. Çek. Tamam abi, çekiyorum. Sen çık. Ya sen... ...sen niye aşkın kanunu falan karıştırıyorsun ortalığı şimdi? Affedersin yenge ama yakışıyorsun canım. Ben bir telefonla konuşup geliyorum. Dostum Furle, Или... Ne oluyor lan burada? Sadi, iyi misin? İyiyim sen. İyiyim. Kim bunlar? Ben de onu soruyorum. Kim bunlar? Abi biz bir şey yapmadık yeminle. Dön arkana, arkana dön. Dön, dön, dön. Bunlar senin peşinden girdi diye ben geldim öyle işte. Bunlar? Evet. Hadi kardeş, hadi bas git, hadi kardeş, Hadi hayırlı işler. Hadi ellerini de orada yıkarsın, hadi. <laughs> sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya Sadi? Adamlar senin peşinden gelip Kel adam, senin saçlı orada. Ben oraya girsem kıyameti koparız Belli canım zaten buranın kel adamlık bir yer olduğu. Aynaların hepsi su içinde maşallah. Allah Allah. Hem sen oraya gelsen bizden dayak yersin. Biz erkekler gibi değiliz, kadınlarız yani. Hemen döveriz e, Onu bunu bırak sen. Sen bu silahı niye yanında taşıyorsun? Son gün. Altı harf. Birinci K, sonuncu R. Doğru söylüyorsun. Tamam. Ee, sen bunu koy belinde taşı ama şey yapma tamam mı? Gereksiz yerlerde kullanma. Hayır yani ben ister istemez geriliyorum. Ay, silah milat çıkarıyorsun ya. Keşke buna Düne Park'a gitmeden söyleyeydin. Düne Park mı? Düne Park'a mı gittin sen? Ha, ben çok severim sen? Ben de çok severim. Bu da sever. Vallahi Vallahi ben de ya severim. Ya ara sıra götürür mü? Evet. Onu götürürsün. Çok eğleniyor çok seviyor. Vallahi ağam keskin nişancıdır ha. Bana bir sürü oyuncak getirdi zamanında. Sana getirdi. Sen bu senin şüphelerin içeride çikolata alıyor. Bak beni şeker komasına sokup öldürmesinler. Ay öf. Tamam ya. Yeter tamam kapat konuyu. Ay, endişeleniyorum normal değil mi? Benim sana mukayet olmam lazım. Songül'cüğüm benim de aklıma mukayet olmam lazım. Ben sana bir şey diyeyim. Benim düşmanlar Ankara'da. Seninkiler İstanbul. sen öylesin. Efendim? Diyorum niye ayıcı kaldın? Kaç yaşında adamsın utanmıyorsun yine parka gitmeye sen de. Utansana ayıcı kalmaya. Ayıcı kaldım diyor bir de. Seviyorum. Sevi ben de seviyorum işte onu tamam, diyorum. Tamam götüreyim seni de. Yengem. Ağam. Vallahi bak bana yine kızacaksınız ama... ...çok yakışıyorsunuz birbirinize ya. Vallahi. Aman abartma. Ver ben süreceğim anahtarı ver. Sen anahtar. mi kullanacaksın? Evet. Kartalı mı kullanabilecek misin? sen <laughs> Sen... İçinde zaten anahtar. İyi tamam. Kaç model bu ya? Son model ya. Ben bir şey söyleyeyim mi? felaket bir sürücüyüm. Şimdi bakın. Kaç basıyor bu? Dur. Yengem sana anlatabilirim mi? Hiç gerek yok ben hallediyorum ama. Sağdaki Eskiden şey vardı. Eski anahtar vardı. Anahtar Artık, vardı artık anahtar aslında. yok. Her şey düğme. Sakin Panik yapma. Gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak. Gurur.